Merhabalar, hoş geldiniz.
Merhabalar.
Ağustos ayında İkizler Burcu'nu neler bekliyor? Ne anlatmak istersin evren bize?
Öncelikle merhaba sevgili ikizler ve yükselen burcu ikizler olanlar. yirmi iki Ağustos'a kadar Güneş Aslan Burcu'nda seyredecek. Yani sizin üçüncü evinizde olacak. Bir de burada, e, ilerleyen dönemlerde Merkür Başak'tan Aslan'a doğru gerileyecek. Şimdi zihniniz, düşünceleriniz oldukça aktif olacağı bir döneme giriyorsunuz. E, çok yoğun olacak yirmi ikisine kadar. E, bütün enerjiniz hatta burada harcanacak. Bir de Merkür'ün retro hareketiyle oraya geçmesiyle belki geçmişte bıraktığınız bir takım düşünceler ya da yarım kalan, e, bir takım işleriniz çok fazla sizi rahatsız edebilir. Bunlarla ilgili, e, daha kaygılı bir hale gelebilirsiniz. Bunlara dikkat edin. E, belki elinizde var olan şeyleri tamamlayamadığınız, konuşamadığınız, o dönemde söyleyemediğiniz, e, duygularınızı ya da işlerinizi ya da başvurularınızı tekrar bir gözden geçirip, e, Eylül ayı gibi tekrar bunlara, e, yeni başlangıçlar yapabilirsiniz. Burada, e, bunları değerlendirebilirsiniz. E, araçlarınızla ilgili gündemleriniz olabilir bazılarının. Aslan Burcu'nda, e, gerçekleşecek olan yeni ay, e, Mars ve Jüpiter'den çok güzel bir destek alıyor. Oldukça keyifli bir dönemi aslında işaret ediyor. E, bunun dışında şöyle söyleyebilirim. Bu yeni ay, e, muhtemelen sizin hayatınızda daha önceden, e, çok da cesaret edemediğiniz, e, bir takım işlere başlamak için fırsatlar sunacaktır. Burada birazcık daha dürtüsel değil de daha mantıklı davranırsanız, e, sizler için çok daha, e, güzel sonuçları olacağını düşünüyorum. E, Merkür Retrosu sizin için yarım kalan bazı işleri çözmeniz için fırsat sunarken aynı zamanda, e, bazı kadersel olayları önünüze çıkaracak. Özellikle bu sizin daha önce iletişimde kurduğunuz insanlarla ilgili, daha önce gönlünü alamadığınız insanlarla ilgili ya da sizin gönlünüzün kırılan insanlarla ilgili olabilir. Ama aynı zamanda bu retro üçüncü evinizde olduğu için, olacağı için, e, çoğunluğunda, e, araçlarınıza çok dikkat edin, trafikte çok dikkatli olun lütfen. Ayın on dokuzunda yirmi yedi derece Kova burcunda bir dolunay gerçekleşecek. E, tabii ki kolektifi çok fazla etkileyin, etkileyeceği için siz de bundan nasibinizi elbette alacaksınız. E, on birinci evinizde gerçekleşecek bu dolunay. Yurt dışı ile ilgili bazı sürpriz gelişmeler olabilir. Tatsız da olabilir bu gelişmeler. Çünkü hala Uranüs, e, Algol hattında olacak. Belki, e, tamam oluyor dediğiniz bir şeyin aslında çok hızlı bir şekilde olmadığına tanıklık edeceksiniz ya da, e, bunu güzel kullanabilen ya da haritası buna müsait olanlar aslında tam bitti dediği yerden muhteşem bir çıkış da yapabilirler. Çünkü her zaman kötü çalışmıyor. E, herkes için kötü çalışmıyor, öyle söyleyeyim. E, fırsatlar sunabilir. E, trafikte çok dikkatli olmanızı, e, tekrar, e, tavsiye ediyorum. Özellikle yirmi yedi derece civarlarında güneşiniz varsa sevgili ikizler, bu dolunay, e, sizi oldukça etkileyecek ama bunu olumlu anlamda etkileme ihtimali çok daha yüksek. Çünkü güzel bir açı yapacak sizlere. Lütfen, e, biraz dürtüsellikten uzak durup birazcık daha kendi içinize çekilirseniz, birazcık daha sakin modda kalırsanız güzel bir ay geçireceğinizi düşünüyorum. Sevgiler diliyorum sevgili ikizler. Ee, sonraki ay görüşmek üzere.
Güzel bir ay olsun ve kolaylıkla geçsin. Sevgiler.
Sevgiler.